Hristiyanlık, İsa Mesih'in öğretilerine dayanan bir inanç sistemidir. Bu din, dünya genelinde milyarlarca insan tarafından benimsenmiştir. Hristiyanlar, Tanrı'nın birliğine ve İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanır. İncil, Hristiyanlığın kutsal kitabıdır ve bu kitap, Tanrı'nın insanlarla olan ilişkisini anlatır. Hristiyanlık, sevgi, merhamet ve bağışlama gibi değerleri ön planda tutar. İsa'nın yaşamı ve ölümü bu değerlerin en güzel örneklerindendir. Hristiyanlar topluluk içinde ibadet eder, dua eder ve birbirlerine destek olurlar. Hristiyanlık farklı mezheplere ayrılır. Katolik, Ortodoks ve Protestan gibi gruplar inançlarını farklı şekillerde yaşarlar. Her mezhep kendi geleneklerine ve ritüellerine sahiptir. Hristiyanlık, tarih boyunca birçok kültür ve toplumu etkilemiştir. Bu dinin kökleri Yahudilikle de bağlantılıdır. Hristiyanlık, insanlık tarihindeki en etkili dinlerden biri olmuştur. İsa'nın mesajı günümüzde bile birçok insanı etkilemeye devam ediyor. Hristiyanlık sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır.